Tekrar tuvalet durumundan memnun olmadığımız bir güne başlıyoruz. Temiz tutmaya çalışmış gibi. Hadi bakalım, tıkırtı çıkmamayı düşünüyordum. Kuşlara yem veririz en azından. Bu orada kalıcı oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, çöp poşetlerinden bahsetmiyorum. Servis. Bakalım kaç hafta duracak. doksan servisin tepesine binmiş. İtfaiye çağıralım. İnemiyor. Ağaçla oynuyor. Çok komik, camdan kayarak indi. Çok komik, sevimliydi ya. Kaydırak gibi kaydı aşağı. Oraya da geçti gitti. Orada topraktaki sineklerden belli yine pislik var geçiş yoluna. Şaşmaz. O yüzden yığını buraya koydum. Geçiş yoluna pislik için. Pek az gerçi eskiye göre. Bir içi kavun içi renkli tuhaf bir pislik. Bir tane daha yavrunun yaptığı pislik ve sinek. Biraz daha buraya yapıyoruz. İki hayvan da buraya, etti dört. Parazit saçmak için geçiş yoluna ve oraya. Ve evimize sinek dayatmak için. Evet, görüntüyü de bozdu videoda o gaz.
Kapatıp açtık. Kabız bu yüzden. Tek tük pislikle bunlar bok mesleğini sürdürüyor. Düşünün yani geçiş yoluna apartman sakinleri geçerken bassın, eve götürsün diye. Parazitleri, mikropları, virüsleri ve kapsınlar diye. Çünkü sadece orası geçiş yolu değil, buradan gelenler de oradan gidiyor. Orhunluğa bak be. Ayrıca rüzgar yönü direkt odamıza, kokularıyla, gazlarıyla kabız kalkıyoruz her seferinde. Çünkü gece yapıyorlar uyurken.